Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulih. Hitap imanlılara iman etmelerini emrediyor. Nasıl oluyor? Evet, Kur'an-ı Kerim ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulih. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulullah'a iman edin diyor. İman edenlere iman edin diyor. Çeşitli tevcihler yapılabilir burada. Birincisi, herkes ilk başta inandığı zaman icmali bir iman yapar. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandım. Haşre, neşre inandım. Kadere inandım, öldükten sonra dirilmeye inandım. Hayra ve şerre bunların Allah tarafından yaratıldığına inandım. Ama bu icmali bir imandır. Siz bunu Allah'a müteallik, Allah'a imana müteallik olan kısmını afaki ve enfüsi tefekkür içinde kuvvetlendirin, pekiştirin. Zira dehrin hadiseleri karşısında taklit bağları kopuverir, imanınız elden gidiverir. Bu noktayı nazardan ben bu ayeti devrimizle şahsen çok münasebettar görüyorum. Bu devirde taklit bağları tamamen çözülmüş. Ancak tahkiki imanla insanlar küfür ve dalaletten gelen toslamalar karşısında mukavemet edebilirler. Öyleyse biz kendimize Kur'an-ı Kerim'in bu ayetiyle şöyle tevcih hitapta bulunalım. Ey ata ve dedelerinden miras olarak kendilerine intikal eden imana sahip bulunan müminler! Siz şu dalalet ve küfrün ilcaatı karşısında bu imanla mukavemet edemeyeceksiniz. Öyleyse afaki ve enfüsi tefekkürle imanınızı kuvvetlendiriniz. Ta dehrin hadiseleri karşısında ayaklarınızın üzerine kalabilesiniz deriz. İcmali ve tafsili iman. İkincisi, Kur'an-ı Mucizül Beyan devri Risalet ve Nahide nazil oldukça her nazil olan ayete inanılıyordu. Herkes yeni nazil olan şeye inanıyordu. Mesela Kur'an-ı Mucizül Beyan bir hakikatla, nübüvvet veya üluhiyet hakikatiyle geliyordu. Müminler buna inanıyorlardı. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةِ. Gaybe iman ederler, namazlarını dosdoğru ikame ederler. Kur'an'ın bu ayetlerine inanıyordu. Halbuki sonra yine fıtratla alakalı çok şeylerin dersi veriliyor. Allah çok şeyler öğretiyor. İman hakikatleri adına çok şeyler tafsilen anlatılıyordu. Bunlar yeniden geldikçe bunlara da iman telkin ediliyordu. Öyleyse bazı şeyler nazil olduğu zaman, henüz az şey nazil olduğu zaman onlara iman eden kimselere, yeni yeni nazil olan şeylere siz bunlara da iman edin. İmanınız var zaten, iman edin gibi ayrı bir tevcihi kelamdır. Bu da meselenin ayrı bir veçidir.
Tasavvufi bir neşve içinde meseleyi ele alacak olursak, insan iman eder. Deliller muvacehesinde ilzam olur, iman etme mecburiyetinde kalır. Deliller muvacehesinde iman eden kimseler, işi ilmel yakın mertebesinden aynel yakın mertebesine götürün, bu seviyede iman edin. Aynel yakın mertebesinde iman edenler, siz mertebeyi hakkal yakın mertebesine götürün. Enfüsü daha fazla derinleşin, içinize doğru daha fazla buğutlaşın, Allah'ın istediği manada iman edin. Hakkal yakın mertebesinin en âli mertebesi olan bütün ulûm ve fünûna sırtını çevirme, sadece ilim ve irfan ondan isteme, onun tarifleri içinde ona inanma ve doğrudan doğruya onun talimlerine bağlı kalma. İşte bu mertebede iman edin. Bunun gibi iman mertebelerinde terakki ettikçe beşer hep bu ayetin ifade ettiği fermanı duyacak vicdanında. Ey bir seviyede iman edenler! İmanda seviyenizi artırın, derinleşin, buğutlaşın, bütün letaif ve duygularınıza imanın damgasını basın. Ta şeytan sizinle dünyatınızda hiçbir yere elini uzatamasın, içinize şüphe atamasın, efkarınızı bozamasın. İçten ve dıştan imanınız etrafında öyle tahşidat yapın ki, ne içteki şeytanlar, ne de insan suretindeki şeytanlar sizi çizgiden çıkaramasınlar manasına gelir. Allahu alem.